Bugün sırf oynayabilmek için çocuk olmak isteyeceğiniz en güzel oyuncaklara göz atacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. T-Rex 600. T-Rex 600 kumanda sistemi ile yönetilen bir uzaktan kumandalı oyuncak olarak geçiyor. Bu helikopterler insanların da içinde dahil olduğu 210 kiloluk botu çekebiliyorlar. Eğer bu bot gibi sudaki nesneleri hareket ettirmek istiyorsanız bunun en ucuz yolu bu T-Rex 600 helikopterleri. Sadece botu çekebilmekle kalmıyor, üstelik timsahlara da kafa tutarak oyun oynayabiliyorlar. Tam da National Geographic belgesellerinde olması gereken bir şey. 6060 numaralı Kanadalı Ulusal 482. Ernia B. Savini bu 7,5 inç tekerleğe sahip mükemmel aleti yapabilmek için yaklaşık olarak 7 yıl ve tam 35.000 saat uğraşmış. Ve normal bir trenin 8'de 1'i olan bu lokomotifi baştan sona tamamen paslanmaz çelikle üretti. Lokomotif 150 PC ve 220 kilogram çekiş gücüne sahip. Uzaktan kumandalı itfaiye tankı. Bu köprüde deneysel bir yangın çıkmış. Bu şirin itfaiye araçları da hemen olay yerine intikal ediyor.
Ve yangına suyla müdahale ediyorlar. Eğer yangını söndürebilirlerse görevimiz tamamlanmış olacak. Tiger 2. İşte karşınızda boyutlarıyla şaşırtan uzaktan kumandalı Tiger 2. Tüm zincir sistemi metal ve diğer parçaları fiberglass'tan oluşuyor. Üstelik süspansiyonları da çift elektrik motoruyla çalışan yaylarla yüklenmiş durumda ve tank iki bataryayla çalışıyor. Bu tankın iki farklı versiyonu var. Gelişmiş versiyonunda iki farklı kamerası ve yaklaşık 50 metreye kadar çekim gücü olan video sistemi var. Dilersen kavgaya bile paintball silahı yükleyip bu tankla gidebilirsin. Boeing 747. Tasarımı ve boyası tamamen orijinaliyle aynı fakat bu model uzaktan kumandalı. Bu oyuncak 5,5 metre uzunluğunda ve 68 kilogram ağırlığında. Eğer yeterince uzaksanız bunu gerçekten bir yolcu uçağı sanabilirsiniz. Mi-24. Bu oyuncak kalkışları çok hızlı olan özel bir kumanda sistemiyle çalışıyor. Amerikalılar yerden 2,4 kilometre yüksekliğe uçabilen bu oyuncağı yaparken tamamıyla Rus uçağı olan Mi-24'ten kopyalamışlar.
Kolay ve yumuşak bir uçuş sağlayan modelin ilk olarak 2004'te Norveç'te düzenlenen askeri ekipman haftasında gösterildi ve şimdi de uzaktan kumanda fanları bu tür oyuncakları gökyüzünde uçurabilmenin hayalini kuruyorlar. F-16 Carbon. Bu model ilk olarak 2016 yılında sunuldu. Bu oyuncak F-16 süpersonik savaş uçağının bir replikası, tabi biraz küçüğü. Ağırlığı ise sadece 18 kilogram ve en önemlisi gökyüzünde tüm hava hareketlerini sergileyebiliyor. Ve kocaman türbin motorları sayesinde 595 km hıza ulaşabiliyor. Bu oyuncağın uzaktan kumanda sistemi çok fazla deneyim ve sorumluluk gerektiriyor. Sizce hangisi en eğlenceli ve havalı oyuncak olarak görünüyor? Yorumlarda belirtin. Videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer videolarımızdan haberdar olmak içinse abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.